Son zamanlarda 24 ayar altının gramı etiketinde yazandan daha düşük çıkmaya başladı. Altın yatırımcılarını ise telaş sardı. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan kuyumcu Mehmet Altınİş, başka şehirlerde yaşanan bu durumun bir dolandırıcılık mı yoksa yanlışlıkla mı yapıldığını henüz bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey Ispartalı vatandaşlarımız bu konuda içlerini ferah tutsunlar dedi.
Bugünlerde müşterilerimiz genellikle 24 ayarları soruyorlar. 24 ayarlarda sahteler çıktı. Sahteler değil. Sahte yok, sadece birkaç firmada araştırma oldu. Birkaç firmada gramlarında düşüklük geldi. 0.50 gramlar, 1 gramlar, 5 gramlarda 5 puan, 10 puan düşük gelmeye başladı. Onun için o firmalarda şu anda üretimi durdurdular. Yani piyasada ilk başta dağıttıkları var ama Isparta'da derseniz Isparta'da bizde iki tane bayiliğimiz olan gram altında, 24 ayar altında iki bayiliği olan firmaya çalışıyoruz. O iki firmada araştırıldığında onlar da çıkmadı. Ama başka firma genellikle İstanbul'da dağıtılan bir firmadır bu. Oradaki firmalardan çıktı. Yani müşterilerimiz müşteri olsunlar. Gram altınlarda biz arkalarına kendimiz etiketlerini de yapıştırıyoruz. Onlarda gram altında düşüklük olmaz. 10 gram verdiysek 10 gramdır. Bizim buralarda şimdilik yok. Korkmasınlar. Ama olursa da altın işte kesinlikle olmayacak.
Kuyumcu Altınİş, müşterilerin bildiği ve güvendiği kuyumculardan alışveriş yapması gerektiğini söyledi.
Müşteri nasıl anlayacak? Müşteri satın aldığı kuyumcuya güvenmek zorunda. Çünkü biliyorsunuz çeyrek altında da bilezikte de onlarda da sahteler çıkabiliyor. Çeyrek altında ayarı düşükler çıkabiliyor. Onu aldığı kuyumcuya güvenecek ki orada artık içini rahat ettirecek. Onun için müşterilerimizin bilmesi biraz olanaksız diyebilirim.